Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şu anda neredeyiz? Şöyle göstereyim etrafı.
Bildiğiniz üzere.
Coşkunlar Petrol'de iki yüz litre mazot aldık. Depomuzu tamamladık gidip gelecek kadar. Ve şimdi buradan yola çıkıyoruz. Yola çıktık ve yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda Alaca, Çorum, Samsun istikametine doğru sağ tarafa dönüyoruz. Ama yavaş ya, nereye gidiyoruz böyle? Bu kadar hızlı olmaz. Vay be, eskiden bu yoldan gidiyorduk. Haydi bakalım, bismillah. Kazamız mübarek olsun diyoruz. Yolumuz bahtımız açık olsun inşallah. O değil, bu manuele de bayağı alıştık ha dostlar yani. Tıkır tıkır saydırıyoruz bakalım, çok şükür maşallah diyelim. Yavaş yavaş gidiyoruz yani, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz Allah'ın izniyle. Olmaz inşallah, tek temennimiz o. Yani adım adım ilerlemeye devam. Sorun olacağını da sanmıyorum. Bayağı bir alıştık. Yani illa da ben otomatik araba diye inatlaşıyordum ama öyle bir sorunumuz kalmadı. Beni bu yol çalışmaları yurt içi yurt dışı hiçbir yerde bırakmıyor arkadaş. Ben ne yapacağım bununla ya? Çorum'a doğru iniyoruz. Rotardarlı arkadaşlar böyle gidiyor. Bizde motor freni ve balata var sadece. Ve arabanın balataları iyi değil. Burası da bayağı bir dik olacağını tahmin ediyorum çünkü aşağıdaki dağlar bile enginde görünüyor. Ee, siz ne yapıyorsunuz dostlar? Ne var ne yok? Yorumlarda bir buluşalım. Haliniz, keyfiniz, saatiniz yerinde mi? Biz artık yeni işimize başladık. Yani gördüğünüz üzere videoları izlediyseniz. Şu anda rotamız Gürcistan. Arkamızda Termokim var. Bir önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. İzlemeyenler için tekrar bir anlatım yapıyorum. Bu video belki karşınıza çıkar, o video çıkmaz. Bu şekilde böyle yolculuğa devam ediyoruz. Aracımız AXOR yine on sekiz kırk manuel. Ee, rotardar, klima, buzdolabı vesaire olayları yok. Motor freniyle idare ede ede gidiyoruz. Bakalım aklımızda hayırlısı, bir hayat mücadelesi veriyoruz. Hedefimiz Avrupa. Ee, Avrupa olduğu için biraz cereme çekeceğiz. Bakalım başaracağız inşallah. Saygılar, selamlar olsun. Arkadaşlar yanılmıyorsam Sungurlu'yu geçiyoruz şu anda. Yavaş yavaş Amasya Merzifon istikametinde ilerlemeye devam ediyoruz.
Dostlar şöyle arkamızdan yani batan güneşin verdiği yansımayla bulutlarda bir görsel şölen oluştu. Onu sizlerle paylaşmak için yine kayda girdim. Biz tatlı tatlı rampa çıkıyoruz. Devir bu arada on beş bini bulmuş farkına varmadan. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Akşam güneşinin batışını izlemek kadar güzel bir şey var mı? Yol çalışmaları benim peşimi bir türlü bırakmadı arkadaş. Vay arkadaş. Samsun'da değerli kardeşimiz Barış'la beraber bir araya geldik. Şu an Samsun'dayız. Şöyle çekimlere devam ediyoruz. Barış'ım ne yapıyorsun kardeşim? Bak kola mola almış gelmiş lan, ne gerek vardı? <laughs> Allah'ını severim. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar dostlar. Dün akşam Barış'la görüştük. Sonra Samsun Terme'ye geldik. Güzelce burada yatıp dinlendik şöyle bir geniş alanda. Burası şöyle Terme'de bir tırların durduğu yer. Yol kenarında. Dün gece burada bayağı araç vardı ben geldiğimde. Şöyle kenara attık biz kendimizi. Şimdi sandığımızı açtım. Kahvaltı için hazırlıklar başladı. Hemen uyandım, şöyle bir kahvaltımızı hazırlamaya başladım. Çayımızı koydum. Demliğin üst tarafıyla sadece hafiften dem atıyorum. Bir çay katıyorum arkadaşlar. Kahvaltı hazırlayacağım ama ne hazırlasam diye düşünüyorum. Bakalım. Güzel bir şeyler yaparız inşallah birazdan. Samsun Terme'de kahvaltımız hazır dostlar. Buyurun gelin. Buna Adana'da domatesli acılı diyorlar. Soğan, domates ve pul biberi veyahut da yeşil biber varsa onunla pişiyor. Böyle bir çayımız da hazır. Tavşan kanı. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin dostlar. Güzel bir kahvaltı edelim. Evet arkadaşlar, on bir saat sekiz dakika dinlendik ve artık yola çıkma vakti geldi. Şöyle debriyaja basıyoruz. bir, iki deyip ya Allah bismillah deyip yola çıkıyoruz bakalım. Haydi bismillah. Kazasız belasız inşallah. Samsun Terme'den herkese selam olsun. Hannover'daki bir abim var, sürekli Samsun'lu bir abim. Selam söylüyor. Ona buradan selam olsun kendi memleketimden.
Ya Allah bismillah. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar Türkiye'mizin meşhur marketlerinden A yüz bir'de baharat vesaire domates falan aldım. Yine bir iki koli su aldım. Bu sular orada pahalı. Yani Gürcistan'da, Rusya'da bu tarafta pahalı olduğu için burada aldık. Bir tane AirPods almıştım Rusya'da. Ona da bir tane kablo aldım. Ve şimdi kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz inşallah. Haydi bakalım. Karadeniz'dir baba. Şu güzelliğe bak ya. Allah Allah. Ya ben böyle manzaralar arkadaşlar vallahi bayılıyorum. Yani bu Gürcistan hattına giderken hoşuma gidiyor buralar. Şu doğa. Ünye'deyiz şu an. Çok güzel buralar ya. Allah Allah. Ordu Ünye Limanı'ymış. Evet. Ordu'dan bizi izleyen dostlar varsa onlara da selam olsun buradan. Arkadaşlar şu an yolculuğumuz devam ediyor. Ünye, Ünye'deyiz diye biliyorum. Yok pardon, Fatsa'dayız, Fatsa. Fatsa'nın içerisinde ilerliyoruz. Manuel arabayla bayağı bir zor oluyor yoğun trafik ama bakalım keyif alırız zamanla. Alışacağız inşallah. Bir de vitese geçerken şöyle takıllık yapmasın. Çok güzel olacak. Sağa atabilir miyiz kendimizi? Atamayız. Sağda araç var. Mecbur solda kaldık. Tıs tıs tıs. Bu ses güzel bak. Ben sevdim bunu. Turgut kardeşler, Rize, Türkiye. Bu kalabalık ne arkadaş ya? Gece geçebilseydik, takografımız yetseydi çok güzel olacaktı ama nasibimizde bu varmış. on sekiz kırk altı. on sekiz kırk altıda maşallah var. elli beş plaka. Trabzon Ordu istikametine soldan devam ediyoruz. Sahil yolu Perşembe diye sağdan gidiyor. Biz Ordu Trabzon yolundan soldan gideceğiz. Allah Allah. Solumuz deniz. Sağımız dağlar. Ya var ya en sevdiğim ortam. Ulan viraja biraz hızlı girdik gibi arkadaş. Viraj da bayağı devam ediyor. Hadi aslanım, hadi koçum. Hadi Mercedesçiyim.
Şöyle devam ediyoruz. Ordu'nun tünellerine dolu. Vay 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 vay. Karadeniz ya. Hayat burada abi. Trabzon'a doğru yavaş yavaş süzülüyoruz bakalım. Şöyle seksen seksen gidiyoruz ama umarım bir sıkıntı çıkmadan ara ara fren kullanarak ineceğiz artık. Karadeniz'dir baba. Volvo'yu görüyor musun? Hey maşallah. Nasip olacak, nasip olacak inşallah. Bize de nasip olacak. Hayallerimizin peşinden koşmaya tam gaz devam abi. Allah Allah. Huzur buldum resmen ya. Vallahi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani ben bu Karadeniz tarafına geldiğimde Karadeniz olması şart değil aslında. Yani yeşillik, doğa, manzara, böyle dağlar, ovalar. Ya ben buralara geldim mi böyle var ya, içim huzur doluyor, mutluluk doluyor, neşem yerine geliyor. Ne bileyim, tad alıyorum, zevk alıyorum. Bilmiyorum neyden kaynaklı ama güzel oluyor açıkçası. Yani şu doğa ambiyansı, böyle yeşillik, mavilik bana huzur veriyor. Ne bileyim. Sizlerde de öyle olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü yeşil ve mavi renk tonlarının huzur verici olduğu tanısına ulaşmıştım bir haberde mi, internette bir yerde okumuştum yani. Öyle güzel. Yolculuğa devam. AXOR'a da bayağı bir alıştık bu arada. on sekiz kırk Aksor'umuza, arkamızda da termokim var bildiğiniz üzere. Alıştık, böyle gidiyoruz bakalım. Zamanla her şey güzel olur inşallah ya. Şimdi bu doğa sevilmez mi abi? Şuna baksana. Bir tane cami var böyle aşağıda yeşilliklerin arasında. Allah Allah. Yanından dere akıyor. Vallahi billahi şuralara bak arkadaş, fındık bahçeleri. Şu evlere bak. Vay vay vay. Güzelim memleketim Türkiye abi. Cennet cennet vatanımız. Vallahi cennet. Şöyle Ordu'nun içerisinden geçiyoruz. Yavaş yavaş. Ordu merkezdeyiz şu an. Burası bildiğim kadarıyla Tanju Akdoğan'ın memleketi oluyor. Güzel memleketi var. Ama işte yolları biraz dar. Yani ana yolun şehir merkezinden geçmesi biraz sıkıntı. Muhtemelen ee, yapım aşamasında olan bir tünel var. Orayı bitirirlerse buradaki bu güzergahı da kaldıracaklar diye tahmin ediyorum. Bu şekilde şehrin içerisinden ilerliyoruz.
Şehir merkezinden ilerlemeye devam ediyoruz. Kırmızı ışıktaydım, bir videoyu durdurdum. Scania da maşallah son sürat geliyor canım. Herkes benim yolum diyor. Bak biri de sağdan geliyor. Arkadaş işte burası bu şekilde sıkıntılı dostlar. Yani buranın bu sıkıntısı var. Virajları keskin. Geniş almanız gerekiyor. Solumuzda araç olsa mesela sıkışabilir burada bakın. Sol taraf daralıyor çünkü. Yolu ortalayarak gidiyoruz mecburen biz de. İşte görüldüğü üzere. Onlar da zaten bunun bilgisindeler. Genellikle solunuza falan girmiyorlar. Şöyle gidiyoruz. Trabzon istikametine doğru döneceğiz. Trabzon, Giresun, Artvin olarak devam edip gideceğiz. Şöyle Melet Irmağı'nın üzerinden geçiyoruz. Vay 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 vay. Vallahi buralar güzel. Jet ski dedim de tekneymiş. Muhtemelen bu kırmızı da yanar diye tahmin ediyorum. Ayağımı gazdan çektim. Yaklaştığımda yanıyor olursa devam ederiz. Yeşil yandığını görüp gaza basmak hatadır. Ama elime bak bak ben biliyorum ya. Geldim, kırmızı yandı. Gaza bassaydım bir şeye yaramayacaktı. Gelip gene duracaktım. Yeşil yanarken gaza basmak dediğim gibi hatadır. Arkadaşlar size bir önceki videoda e, eski çalıştığım, hamallık yaptığım şirkette C R V Nakliyat'la karşılaşacağız dedim ama nasip olmadı. Hatta daha haberleşmedim. Ben şu an biraz işte Bulancak gördüğünüz üzere Trabzon'a, Giresun'a doğru gidiyorum. Fakat nasip olmadı görüşmek. Karşımızda da polis amcalar var. Konuya devam edeceğiz. Geliyorum, bir yere gitmeyin. Bizi durdurmazlar inşallah. Pir Aziz'e giriş yaptık. Sağ taraf Pir Aziz Belediyesi. Şimdi az önce polisleri geçtik. Şimdi az önce polisleri geçtik. Baktılar temiz aile çocuğuna benziyor. Arabasında da yazıyor işte Akdeniz Uluslararası falan. Tamam dediler, bu kurallara uyuyordur. Geç dediler bana. Öyle yırttık, devam. Şimdi benim F-Max olacaktı böyle fırfırlar, tabelalar, yazılar filan. Çek sağa kaptan hemen. Niye bakıyor işte firma yok, bir şey yok. Şahıs arabası çekiyorlar direktmen. Tagograf ver. Stabil cümlemiz tagograf ver. Sonrasında işte hoş geldin kaptan. Tagografın bozuk değil inşallah. Bozuk olmaz olur mu? Yurt dışı çalışıyorsun zaten. Öyle basıyorlar cezayı, gönderiyorlar temiz şeklinde. Allah'ım o günleri bir daha yaşatmasın. otuz beş puanımız kaldı ve bu sebepten zaten biz yurt dışına başladık. Devam ediyoruz kurallara uygun bir şekilde, kurallara aykırı olmadan.
Akıllı uslu çocuk modunda aracımızı sürerek yolumuza devam ediyoruz dostlar. Vakfı Kebir ekmeği. Ya bu Gürcistan'a giderken önceki videoda da sormuştum da kimse yazmadı. Bu Karadeniz tarafında olan arkadaşlar varsa, Karadeniz'den bizi izleyen varsa bu Vakfı Kebir ekmeğinin özelliği nedir? Yani bir özelliği, bir ayrıcalığı, bir şey mi var? Bunun bir bilgisini veren olursa sevinirim. Yorumlarda belirtirse. Biz şöyle Bulancak Giresun'a doğru yolumuza devam ediyoruz. yirmi iki kilometre kalmış Giresun'a. Ya Giresun'da bir arkadaş vardı. Abi gelirken bana haber et dedi de dur bakalım ona bir yazalım. Ne yaptı, ne etti? O arada Giresun'daki arkadaşa yazdım. Dur bakalım dönüş sağlarsa onunla da bir görüşme yapacağız. Yani Giresun'a doğru ilerliyorum şu an. Bizim bu Jetçiler Alemi elli beş diye bir grup var. WhatsApp grubu arkadaşlarla kurduğumuz. Hatta dün akşam Barış gördüyseniz bizim kurucu, yaşı genç ama işte gençler böyle hevesliler bu sıra olayına filan. Onların bir grubu var. Jetçiler Alem elli beş diye bir Instagram sayfaları filan var. Oradan öyle tanışmıştık. Sohbet muhabbet derken şimdi Giresun'da da biri varmış. O da dün akşam yazmıştı ama bakalım buralardaysa ee, belki görüşürüz. Şu anda Bulancak'a giriş yaptık. Fındığın başkenti Giresun'dan herkese selam olsun. Burada hemşerim, köylüm e, Ufuk var. Ona da buradan selam olsun. Videomuzu izliyor mu bilmiyorum ama takip ediyor mu? Yine de biz selamımızı yollayalım. Giresun Üniversitesi Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu vesaire. Buradan böyle gidiyoruz bakalım. Giresun'dur baba. Tirebolu Yağlıdere doğru gidiyoruz bakalım yani. Sağ tarafımız Yağlıdere'ye dönüş. Tirebolu Trabzon istikametine doğru adım adım ilerliyoruz. Yine bir kırmızı ışığa yakalandık. Derken beraber yeşil yandı. O da güzel oldu. Şimdi seni şöyle sollasak ayıp olur mu ki? Olmaz herhalde ya. Devam ediyoruz adım adım. Vay vay vay. Eynesil dedikleri yere geldik. Trabzon'a doğru yaklaştık. Ve manzara muhteşem. Yavaş yavaş doksanı niye geçiyorsun arkadaşım? Niye geçiyorsun? Bana ceza mı yedirteceksin sen? He, seksen beş seksen beş git abi. Reis kolay gelsin. Eyvallah. Arkadaşlar burada bir çok sıkıştım. Ufak bir ihtiyaç giderme molası verdim. Ve yola devam ediyoruz. Aksorumuzda kaldığımız yerden devam.
Opet'ten çıkış yaptık. Yolculuğumuza devam ediyoruz. İleride radar olduğunu söylemişlerdi. Radar levhaları da var zaten. Hemen ileride radarla karşılaşacağız demektir bu. Radar ve polis kontrol noktasında geçtik. Şimdi yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz Gürcistan'a doğru dostlar. Devam. Yaylanın çimenine. Allah Allah. Durak çay evi. Şurada bir çay içilirdi ya. Karadeniz abi. Vallahi. Mis gibi hava, mis gibi ortam. Buralarda yaşamayı çok isterim ama nasip. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı diyelim. İnşallah bir gün buralarda bir evimiz mi olur diyelim. Nasipten öte yol yok. Aha. Ona la. Vallahi Mersin yazıyor. La biz Trabzon'u geçtik daha yine. Mersin'e ne zaman geldik? Nasıl oldu bu iş? Allah Allah. Yok canım. Videoyu kapatıp bir kontrol edeceğim. Mersin yazıyordu. Ben yanlış görmedim ya. Yanılmıyorsam Akçaabat'ın içerisinden geçiyoruz şu an. Bayağı hareketli ve yoğun bir trafik vardı. Kayda giremedim. Böyle şehir merkezinden ilerliyoruz bakalım yavaş yavaş. Işıklarda vesaire dur kalk yaptığım için kayda giremedim dostlar. Trabzon Havalimanı Rize'ye doğru gidiyoruz bakalım. Trabzon'dan bizleri izleyen varsa şu an Trabzon'un içerisindeyiz. Buradaki dostlarımıza da selam olsun diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz bakalım. Trabzon güzel yer ya. Daha doğrusu Karadeniz komple güzel. Seviyorum ben buraları ama hayırlısı bakalım. Yola devam. Vay arkadaş, bir tutturamadım. Trabzon'da mıyız? Neredeyiz? Bir türlü çözemedim ben bu olayı. yetmişte gidiyor, biz de yetmişte gidiyoruz. Güzel, ayarlama güzel. Şöyle sağ şeride geçelim de insanlar artık soldan geçsinler. Doğru mu? Aynen devam. Arkadaşlar Rize'de şu olay var. Yani Rize'deki bu tünelde bir olay var. Bakın şimdi e, kayıtta kalayım. Şurayı görmenizi isterim. Bakın tünel içerisinde tekrardan bir tünel var.
Şöyle yaklaştık. Geç baba geç, seni görüyorum. Bakın sağ tarafa yol ayrılıyor ve tünel oradan devam ediyor. Sol tarafa da buradan Artvin Hopa'ya doğru, yani Trabzon'a doğru devam ediyorsunuz. Çok ayrıcalıklı bir olay. Öyle söyleyeyim. Tünel içerisinden tünel yapılmış. Maşallah. Evet değerli dostlar. kırk beş dakikalık mola verme zamanı geldi. Ee, şu an Trabzon içerisinde bir park alanı buldum. Orada durdum. Güzel bir pilav yapacağım. Bulgur pilavı özledim. Bir karnımızı doyuralım. Şöyle kısadan bir etrafı göstereyim. Şöyle yanımızda bir ağaç ve etrafımızda bir park var. Mola zamanı gelmiştir diyor. Tabelamız otuz dakika dinlen diyor ama biz ee, biz bir yemek yapacağız, ne kadar sürerse. Şu an acıktım yani, güzel bir karnımı doyurmak için. Hazırlıklara başlayalım. Olmaz mı? Saatin bir önemi yok yani, otuz dakika vesaire. Ona uymayacağım. Kafama göre kaç dakika sürerse ona göre yapacağım. Şöyle aracımızın etrafını bir dolanalım. Bir şey var mı yok mu bir göz gezdirelim. Ondan sonra da oturup güzelce bir yemek yapma vakti geldi diye düşünüyorum. Şimdi herkes düz durmuş. Bakın şöyle. Bu araba düz durmuş. Bu düz durmuş. Diğeri de düz durmuş. Ben yamuk durdum. Niye? Bir, Adanalı olduğum belli olsun. İki, sandığın yanına oturacağız. Gölge olsun ki hani güneşte yanmayalım diye. Şöyle malzemeleri de alalım. Şöyle malzemeleri de alalım hemen sandığımıza. Şöyle duralım bakalım. Soframızı falan serelim. Bak şimdi o da yandırır mı dedim de yok, o Gürcistan plaka diğer Gürcistanların yanına geçti. Hadi bakalım. Şöyle A yüz birden biraz malzeme aldık. Baharatlarımızı tamamladık. Kekik, nane, kimyon, tuz vesaire. Meyveli süt almıştım. Onları unutmuşum. Biber falan. Şimdi güzel bir yemek hazırlığı yapalım. İşte nohut ve bezeleyi de yeni almıştım. Oraya attım direktman. Bir yemek yapalım dostlar. Öyle bir mesele işte. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Çayımızı da koyduk. Gördüğünüz üzere demliğimiz orada. Çıkın çıkın gelin yemeği yiyelim arkadaşlar. Akşamüstü karnımızı bir doyuralım. Biz yemeği e, pilav demiştik ama karar değiştirdik. Patlıcanlar biraz modunu değiştirmiş. Ben de öyle olunca hemen patlıcanları kullandım. Bir türlü yemeği yaptım. Hadi çıkın gelin dostlar. Karnımızı doyuralım. Şöyle güzel bir yemek yaptım ya. Yani güzel görünüyor. Lezzeti de güzeldir. Çayımız da orada. Şöyle bal ve helva da çıkardım. Belki canım isterse ağzıma atarım hesabına. Buyurun gelin dostlar.
Trabzon'da parkın kenarındayım. Maşallah tavşan kanı bir çay olmuş. Karnımızı doyurduk. Bulaşığımız orada. Çayımızı da içersek birazdan yola çıkarık, çayı da içersek arkadaşlar. Bakalım. Vallahi çay mis gibi duruyor. Ee, siz gelmiyor musunuz? O kadar söyledim Trabzon'dayım, parktayım diye. Kimsenin gelmeye niyeti yok. Afiyetle.
Evet, değerli
Değerli dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yepyeni videolarla karşınızda olabilmemiz için kanalımıza abone olmayı unutmamanızı önemli rica ederiz. Güzel veya eleştirisel yorumlarınızı, dileklerinizi yorum kısmında belirtirseniz seviniriz. Saygılar, selamlar olsun. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet.